Mesela bak kararın manşeti var.
Burada
Karar yani sanki şöyle bir şey söylemiş gibi. Bak Allah aşkına şimdi bak. Manşetle çok şey anlatırsın. Bahçeli'den bitirin mesajı.
sağda da Ekrem İmamoğlu.
Evet, sağda Ekrem İmamoğlu <laughs> koymuş. C H P'li belediyelere yönelik yargı sürecine ilişkin açıklama yapan M H P lideri süregelen soruşturma ve kovuşturmaların adli tatilin bitimiyle birlikte bir an evvel tamamlanması çağrısında bulundu. Adaletin eksiksiz tecellisi sağlamalıdır dedi. Şimdi tamam, evet böyle dedi. Ama öyle bir manşet ve öyle bir mizampaj ki sanki zannedersin ki Devlet Bahçeli demiş ki İmamoğlu'nu salın suçsuzdur demiş sanki.
Bravo.
Ya böyle bir manşet, böyle bir mizampaj olur mu abi?
E olur abi.
Düzgün görseniz.
Niye olmaz?
<laughs> Tamam işte böyle olur oğlum zaten.
Yani Mustafa Karaalioğlu veya İbrahim Kiraz'ın sen keyfinin kahyası mısın kardeşim?
Değilim abicim.
E bırak müsaade et, adamlar işlerini yapsınlar, yapıyorlar.
<laughs> Değilim. Değilim abi. Ama keyfe göre yapılmasa iyi olur. Gazeteciliğe göre yapılsa. Ben keyfin kahyası değilim de gazeteciliğe göre yapılsa fena olmaz.
Yok haklısın, ben e, zaten takılıyorum.
Ya sanki Devlet Bahçeli öyle bir talimat vermiş. Ya Devlet Bahçeli mahkemeye talimat niye versin abi? Böyle şey olur mu? Siyaseten konuşuyor yani. Bir de bu bak gerçekten Türkiye'deki hukuk düzenini yıpratan hareketler. Bir de böyle bir şey var yani.
Evet.
Yani manşeti böyle yaptığında şimdi bunu yabancı da alacak, fotoğrafı çekecek, diyecek ki şey Cumhur İttifakı'nda yarılma. <laughs> Tamam mı?
Şimdi
Oraya varacaklar yani.
e tabii oraya getirmek istiyorum.
Oraya getirecekler yani.